Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yıldız Teknik Üniversitesi PDR 1. sınıf öğrencisi Selin Alkan. Bugün size duygu zarı etkinliğini anlatacağım. Bu etkinlik için kullanacağımız zar bu şekilde. Öncelikle bu zarın yapılışından başlayalım. Şimdi size etkinliğin sürecinden bahsetmek istiyorum. Ama bundan önce etkinliğin düzeyi 1. sınıf öğrencileri. Etkinliğin amacı ise bu yaş grubundaki öğrencilerin kendi duygularını tanımaları ve anlamalarına yardımcı olmak. Zarımızı yaptıktan sonra tahtaya zarın altı yüzünü temsil edecek şekilde 6 tane kare çiziyoruz. Karelerin her birinin altına da dilediğimiz duyguları yazıyoruz ve altıncısını boş bırakıyoruz. Süreç şöyle ilerliyor. Öğrenciler sırayla zar atıyor ve hangi duygu çıkmışsa o duyguyu canlandırmalarını rica ediyoruz. Canlandırma işlemi bittikten sonra ise bize bu duyguyu yaşadıkları bir olayı anlatıp anlatamayacaklarını soruyoruz. Ve öğrenciler böylece birbirlerine anılarını anlatmaya başlıyor. Eğer biri 6 numarayı, yani boş bıraktığımız numarayı atmışsa bu demek oluyor ki öğrenci istediği herhangi bir duyguyu seçebilir. İsterse diğer yüzlerdeki duygulardan birini seçebilir veya kendisi yeni bir duygu koyabilir. Etkinliğin sonundaysa bu etkinlikten ne anladıklarını, bu etkinlikle ilgili düşüncelerini birbirleriyle paylaşmalarını rica ediyoruz. Böylece etkinliği sonlandırıyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım yararlı ve açıklayıcı olmuştur.